Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle reçelli pirog yapacağız. İlk önce size malzemeleri tanıtacağım. bir kavanoz reçel, iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı şeker, iki adet yumurta, iki yüz elli gram margarin, bir adet şekerli vanilin ve bir adet de kabartma tozu. Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri tek tek dökeceğiz. iki adet yumurtamız, bir bardak şekerimiz, eritilmiş margarinimiz,
Evet.
vanilyamız, unumuz, kabartma tozumuz, tekrar unumuz. Malzemeleri dökerken öbür elimizle de sürekli karıştırmamız gerekiyor. Ve son bardak unumuzu da döküyoruz. Hamur halini alana kadar karıştırmamız gerekiyor. Yumuşak olacak. Ne çok cıvık ne de çok sert olmaması lazım. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır olduktan sonra üçte bir kısmını, bu küçük olan parçayı buzlukta bir süre donana kadar bekletmemiz gerekiyor. Kalan parçayı tepsiye dökeceğiz arkadaşlar. İyice tepsiye yaymamız lazım. Üstüne de çilekli reçelimizi koyacağız.
Yırtılmadan çok ince.
Yırtılmaması gerekiyor. Evet, tepsiye döşedik. Kenarlarını birazcık kaldırmamız gerekiyor çünkü içine reçel dökeceğimiz için taşmasın. Ve yavaş yavaş reçelimizi yayacağız.
Reçeli de çok dökmeyelim ki şey olmasın.
Evet, reçelimizi de yaydıktan sonra buzluğa koyduğumuz parçayı rendeleyerek üstüne dökmemiz lazım. Evet, yavaş yavaş rendeliyoruz. Kısa rende olmasın. Rendelediğimiz parça uzun parçalar halinde rendelensin. Son hali böyle olacak arkadaşlar. yüz seksen derece yarım saat boyunca ısıtmamız gerekiyor fırında. Evet arkadaşlar, bu da bizim reçelli pirokumuzdur. İz-, videomuzu izlediğiniz için size teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, bay bay.